Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bu videomuzda iki bin yirmi beş A Y T için yazar eser kodlamalarına başlıyoruz. Dursun Akçam yazarımızda da dile kolay kanalımızda seksen beş yazara ulaşmış oluyoruz. Kanalımız sayesinde hafıza teknikleriyle hazırlanan videolar için diğer şirketlere binlerce lira ödemeden cüzi bir miktarda kanalımıza katılarak hafıza tekniklerinden yararlanabiliyoruz. Dursun Akçam videosunu daha çok arkadaşımıza ulaşabilmek adına herkese açık olarak yayınlayacağım. Gelecek haftadan itibaren katılı özel olarak yeni yazarlarla da devam edeceğiz. Geçen yılın sonunda birçok arkadaşımızdan da çok güzel geri dönüşler aldık. Onlara da ayrıca teşekkür ederiz. Öyleyse yeni yılın ilk yazarı, kanalımızın seksen beşinci yazarının Dursun Akçam'ın eserlerinin hikayesini beraber dinleyelim. Hikayemiz kendisini burada gördüğümüz Kafkas kızının rüyasında geçmektedir. O rüyasında Kanlıdere'nin yanından geçerken Kanlıdere'nin kurtları ona saldırmaya başlamışlar, onu kovalamaya başlamışlar. Kafkas kızı kurtlardan kaçarken Akçam'ın, yani burada kendisini gördüğümüz beyaz çamın, Akçam'ın ve kan çiçeklerinin, kan çiçeklerinin yanından geçmiş ve Maral'la karşılaşmış. Maral Kafkas kızına ben köyden şehre iniyorum, sen de peşimden gel demiş. Kafkas kızı ve Maral köyden şehire doğru gitmişler. Bu aşağıdaki resmin parçasını ayrı bir şehir olarak düşünebiliriz. Yukarıyı da köy gibi düşünelim. Köyden şehire inmişler. Şehre inmişler inmesine de karınları çok acıkmış ve mecbur bir restorana girmişler. Restoranın çalışanları zombilermiş ve bu zombilerin menüsünde sadece taş çorbası, taş çorbası ve ölü ekmeği varmış. Daha sonra Kafkas kızı bu kadar saçmalıktan sonra artık sonunda uyanmış ve hikayemiz burada bitmiş. Hikayemizdeki eserlerimiz Kanlı Dere'nin Kurtları, Kafkas Kızı, Kan Çiçekleri, Maral, Köyden İndim Şehire, Taş Çorbası ve Ölü Ekmeği'dir. Yazarımızın ismi olan Dursun Akçam'ı da hikayemizdeki Kafkas kızının Kanlı Dere'nin kurtlarından kaçarken yanından geçmiş olduğu beyaz çamdan, yani Akçam'dan aklımıza getirebiliriz. Şimdi de her zaman olduğu gibi hikayemizdeki eserlerin üzerinden sorularımızla geçelim. İlk sorumuz, hikayenin başında kim kaçmaktaydı? Evet arkadaşlar, hikayenin başında kaçan kişi aynı zamanda rüyayı da gören kişiydi. Ve bunu hepimiz hatırlayacağız. Bu kişi Kafkas kızıydı. Kafkas kızı hikayemizdeki öykü türündeki eserimizdir. Çok iyi arkadaşlar, devam edelim. Kafkas kızı kimlerden kaçmaktaydı? Kafkas kızı bir kanlı dere vardı.
Hepimizin hatırladığı gibi Kanlı Dere'nin üzerinde de Kanlı Dere'nin kurtları vardı. Kafkas Kızı Kanlı Dere'nin kurtlarından kaçıyordu. Kanlı Dere'nin Kurtları roman türündeki eserimizdir. Çok iyi arkadaşlar, devam edelim. Peki Kafkas Kızı kaçarken hangi çiçeklerin yanından geçmişti? Bunlar hangi tür çiçeklerdi? Kan çiçekleriydi. Kan çiçekleri de röportaj türündeki eserimizdir. Çok iyi. Peki bir diğer sorumuz, Kafkas Kızı kim ile karşılaşmıştı? Kafkas Kızı kaçarken karşılaştığı kişi Maral'dı. Maral öykü türündeki eserimiz. Devam edelim. Peki Maral Kafkas Kızı'na ne demişti? Maral Kafkas Kızı'na ben köyden şehre iniyorum, beraber gidelim demişti. Köyden indim şehire de hikayemizin, eserimizin adıdır. Köyden indim şehire öykü türündeki eserimizin adıdır. Devam ediyoruz. Köyden şehre inince zombilerin şehrinde, zombilerin restoranında hangi tür çorba vardı? Zombiler yese yese taş çorbası içerler. Taş çorbası yerler. Taş çorbası da öykü türündeki bir diğer eserimiz. Peki çorbanın yanında ne iyi gider? Tabii ki ekmek iyi gider. Peki zombiler yese yese hangi tür ekmeği yer? Tabii ki onlar ölü olduğu için yese yese de ölü ekmeği yerler. Ölü ekmeği de öykü türündeki bir diğer eserimizdir. Süper arkadaşlar. Eserlerimizi şöyle bir de tablo halinde görelim. Eserlerin türlerini. Arkadaşlar hikayemizdeki öykü türündeki eserlerimiz Kafkas Kızı, Maral, Köyden İndim Şehire, Taş Çorbası ve Ölü Ekmeği'dir. Roman türündeki eserimiz Kanlı Dere'nin Kurtları, röportaj türündeki eserimiz de Kan Çiçekleri'dir. Peki hikayemizden yazarımızın ismini aklımıza nasıl getirecektik? Bunu da hepimizin hatırladığına eminim. Orada Kafkas Kızı Kanlı Dere'nin kurtlarından kaçarken bir beyaz çamın, ak çamın yanından geçmekteydi ve akçamın yanından geçmesinden Kafkas Kızı'nın Akçam Dursun Akçam'ı aklımıza getirebilirdik. Şimdi de bir örnek soruyla öğrendiklerimizi pekiştirelim. Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi parçada bahsedilen yazarın eserlerinden biri değildir? Bu yazarımız köy yaşamını ve köylülerin zorlu hayat koşullarını eserlerine yansıtmış, Anadolu insanının çilesini ve direnişini anlatan önemli bir edebiyatçıdır. Bu yazar özellikle Kanlı Dere'nin Kurtları ve Kan Çiçekleri gibi eserlerinde köylülerin ağalık düzeni karşısındaki çaresizliklerini ve direnişlerini konu edinmiştir. Evet, biz direkt şimdi Kanlı Dere'nin Kurtları ve Kan Çiçeklerini gördüğümüzde Kafkas Kızı'nı ve Dursun Akçam'ı aklımıza getirebiliriz. Kafkas Kızı Kanlı Dere'nin kurtlarından kaçmaktaydı. Kaçarken kan çiçeklerinin yanından geçmişti ve Akçam'ın yanından geçmişti. Yani Dursun Akçam'ı bu şekilde hatırlayacaktık. Bu yazarımız Dursun Akçam olacak buradaki. Peki hangisi Dursun Akçam'ın eserlerinden biri değildir diyor sorumuz. Şıklarımızı incelediğimizde ölü ekmeği, evet restoranda ölü ekmeği vardı zombilerin restoranında. Kafkas kızı Maral'la karşılaşmıştı. Taş çorbası yine zombilerin restoranının menüsündeki bir diğer ilginç çorbaydı. Köyden indim şehire, evet Maral köyden şehre iniyorum demişti. Hepsi buradaki Dursun Akçam'ın eseridir. Buradaki bütün eserler. Peki Bela Çiçeği, Bela Çiçeği kimin eseriydi? Bela Çiçeği Dursun Akçam'ın eseri değildi. Bizde bir çiçek vardı ama bu kan çiçekleriydi. Bela Çiçeği eseri bizim daha önce yine hazırladığımız videolardan birinde vardı. O da Atilla İlhan'ın eseriydi Bela Çiçeği. Eğer o videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar buradan o videoya geçiş yapabilirsiniz. Böylece hafıza teknikleriyle hazırladığımız bu videoyla da kısacık bir sürede Dursun Akçam'ın yedi eserini ezberlemiş olduk. Arkadaşlar her pazar katıla özel olarak canlı sohbet ortamında hafıza teknikleriyle yazarlar yayınlamaya devam edeceğiz. Bir dakikalık kitap özetleri shortlarımızı da hafta içi yayınlamaya yine devam edeceğiz. Bu yıl kimse yazar eser sorusu kaçırmayacak inşallah. Şimdiye kadar katılan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ederiz bütün üyelerimize. Yeni yazarlardan haberdar olmak için de abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.